Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival, ne Survival ya? Hunger Games oynayacağız. Giremiyorum. Gire, girebilirim. Hayır, giremedim. Ha, girdim. Kaç dakikamız var? otuz saniyemiz var. Tek başıma girdim arkadaşlar bu arada. Ee, modumuz hala duruyor. otuz saniye ne hızlı geçti. Tamam. Kapat kapat. Tamam. Gerekli bir şey yok. Kaç en iyisi. Şunu giyelim. Her çeşit kafalığım var ya. Hmm. Buradan geçebiliyoruz mu? Evet. Aha. Bir tane bulduk, bir tane bulduk, bir tane bulduk. Oo, altın balta, ayakkabı. Birkaç tane daha var. Hepsini aldık dedim de olmadı. Giy giy giy. Bir bana vuruyor. Can şeyimi alabilsem alamadım ya. Olmadı. Olmadı. Ne hızlı yandım. Gir yazıyor, gir gir. Gir gir. Ne yazıyor ya? Önüme, önüme hiçbir şey göremiyorum. Önümden. Çekilse bir. Yanlışlıkla girdim. otuz saniye var yine. Kaçsam mı acaba? Girsem. Gireyim. Dalayım. Kaç dakika var? Bakalım. Oh. Başla başla başla. Böyle kır kır. Ama bir chest vardı sandım. Hiç yok. Kaç kaç kaç. Hemen kaç. Şu delikte şey yok. Lav var ya. Bir an girecektim. Bir chest.
Bir bana mı vuruyor? Evet. Canım çok az bak. Vurma, vurma, vurma. Bir canım var. Şu canım çoğalsa. Bir buçuk. Şöyle beş olsun. Kaçarım. Ay ne kaçması savaşım. Kaçmalıyım. Bir vuruşluyum şu an. Of öldüm, yine öldüm. Süper gidiyordum. Nereden buldu beni ya? Şuna gir. Emre git dedi. O neyse artık. Önümü görebilsem. Bu arada arkadaşlar çok iyi değilim. Birkaç kişi olsaydım belki becerdim. Beni uçuruyor. Şunlar niye uçmuyor? Girdim. Kaç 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 kaç. Yanlışlıkla girdim. Ben de başlamam dedim. Girer girmez baş.
Oğlum yemeğimizi yiyip gelin de.
Ee, sesi kusura bakmayın. Şöyle. Bir yere çık, bir yere çık, bir yere bak. Hadi bir tane.
Hemen açayım da haberleri izleyek oğlum.
Ee,
Hadi sırtlar değişin.
bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesim gelmemiş olabilir. Çok hızlı geldim. Konuştum. Şunu şunu al. Başka. Bu sefer olsun bari ya. Kılıç, kılıç falan da olsa. Yatak niye yapmışlar? Ben şöyle görünmüyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Bir, kaç dakika var? Daha yeni çıktı, görmedim. altı dakikamız kalmış. Şöyle hemen hemen çıkalım.
Bura nere? Buraya geldim bari. Chest mest bulsam. Buraya niye böyle yapmışlar? Buradan geçemiyorum. Hayır, bölüm bitti resmen. Şöyle. Bir chest bul. Silahsız şeye mi gideceğim ben? Ee, toplandığımız yere. Bir bok anlamıyorum. Sus yani. Koskoca yerde bir şey bulamadım. Allah düştüm. Zaten bir bir şey bulamadım. Şöyle git. Hı. Hay. O serverden attı. Nasıl ya? Şöyle. Arkadaşlar bölümü bu kadar yaptım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Arkadaşlar bu, bu arada ee, videoyu beğenip beğenir, beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.